Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta beynimizi yakıp sulandıracak enteresan illüzyonların olduğu enteresan bir harita ile karşınızdayım. Bu aralar kanalımızı çok fazla dostlarımız ziyaret etmeye başladılar. O dostlarımız kanalımıza abone olup abone olduktan sonra çıkan işaretten de bildirimleri açarlarsa beni harbiden çok mutlu ve çok sevindirip etmiş olurlar. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Hadi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi enteresan bir lobide başladık. Toksik ne yapıyorsun? Ne zamandır gözükmüyoruz. Gözükmüyoruz yalnız, konuşamıyoruz valla. Konuşamıyoruz. Valla abi benim iyice sesler gitti. Neyse bak hala gelip gelip shift basıyorsun. Hayırdır oğlum? Hayırdır? Aslan parçası hayırdır?
Ne vuruyor bana? Ne vuruyor? Ne?
Neyin shift'ine basıyorsun? Çapılığa vuracağım kafana şimdi. Bak Toksi hop hadi bakayım.
Ne yapıyor? Onu ben de istiyorum.
Hem geç karşıma böyle konuşalım hadi. Ne oldu hayırdır? Niye triplere bağlamışın gibi takılıyorsun?
Ne?
Kim üzdü seni?
Kim triplere bağladı ya?
Kim?
Beni kimse üzmedi.
Ha iyi bari, kimse üzemez zaten aslanım. Kalk bakayım ha tamam.
Ya.
Aslanım. Karizma ya, özlemişim keratayı.
<chuckles>
Neyse Toksicim ne yapıyorsun, nasıl gidiyor? Yaklaşık bir 5 6 15 20 gündür yoksun ortalıkta.
O kadar oldu mu ya?
Allah olmuştur bir şeyler, bilmiyorum artık.
Ben de bilmiyorum.
Lan oğlum kaybolan sensin, nasıl bilmiyorsun?
<chuckles> Uyudum ya bir 5 gün.
İyi yapmışsın, iyi yapmışsın. Kış uykusuna yatmış resmen. Neyse Toksicim, şimdi bugün olaylar baya baya farklı. Şimdi şöyle yaratıcılık, Allah yaratıcılık deyip spectator'a geçmem.
Ne yapıyorsun?
Yaratıcılık moduna geç kanka. Şimdi seninle beraber şu gördüğün koyun meşe şey neydi de bu? Adını unuttum bunun, neymiş? Ladin düğmesiymiş.
Düğme.
Ladin düğmesine basacağız ve tek tek sırayla kanka illüzyonlu haritaları inceleyeceğiz. Hangisi illüzyon hangisi illüzyon değil. Seni bugün minik bir teste sokacağız. Bakalım senin motor zekası, hafıza zekası falan. Hafıza zekası yalnız. Senin motorun ne kadar çalışıyormuş onu öğrenmiş olacağız. Gel bakayım, hazır mısın?
Benim zekam uzaylı zekası. Benimle dalga geçme.
Ha, pardon. Gel bakayım şimdi şu Dragon Illusion'dan başlayalım. Şuna tıkladım. Şimdi Toksicim dur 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 bekle.
Bu ne?
Sen şu an haksızlık yapıyorsun. Şu köşeye geçeceksin kanka buraya. Tam bu hizadan bakacaksın. Her yerde bunu yapacaksın, tamam mı? Şimdi kanka bir 30 saniye inceleme süren var. Bak bakalım. Şimdi sence bu illüzyon mu yoksa gerçek mi?
İllüzyon mu gerçek mi?
Aynen, tam olarak bunu test etmen gerekli. Yani bunun neresi, yani illüzyon da olabilir, parça parça yapılmış da olabilir ya da gördüğün gibi tek boyutlu da olabilir. Bunları sadece buradan bakıp inceleyeceksin ve illüzyon mu gerçek mi anlayacaksın.
He, bakayım bir.
Oradan bak işte, istediğin kadar bakabilirsin. Tamamen sana kalmış.
Ama anlaşılmıyor ki.
Anlaşılmıyor ki değil işte, zaten bunun oluyor. Adamlar yoksa illüzyon map'i yapar mıydı? Yapmazdı tabii ki de.
Ya oho.
Vallahi ağlamak yok reis. Sence illüzyon mu değil mi?
İllüzyon mu değil mi bilmiyorum da şimdi bu ne?
Bu kanka ejderha.
Bu yapı.
Ejderha gibi düşün.
Bu nasıl ejderha ya? Ben daha güzelini yaparım.
Vallahi daha güzelini yapar mısın yapmaz mısın orasını bilmem. Ama adamlar yapmış. İllüzyon mu değil mi? Sana sadece bunu soruyoruz.
Dur bakıyorum.
Bak bak hala bakıyor. Bak bakayım, düşün, hala düşün.
Bakıyorum anlamıyorum ki. Çok çok zor.
Oğlum tahmin yap o zaman, illüzyon ya da değil zaten, iki tane hakkım var. Sınavda son ikiye kalmışsın gibi düşün.
Bence bu illüzyon ya.
İllüzyon mu? Gel bakayım, uç bakalım illüzyon muymuş?
Bence.
Gel gel yaklaş. Gel kanka, sence bu illüzyon mu? Bak bakalım.
A!
Neresi illüzyon bunun? Gayet de adamlar bildiğin ejderha yapmış.
<chuckles>
Ama bir şey söyleyeceğim. Oradan bakınca gerçekten illüzyona benziyor.
Çok tuhaf duruyor yani.
Oradan baktığında böyle duvarı falan filan sağdan soldan çıkmış, parçalanmış gibi gözüküyor. Neyse Toksi 1'de 0. Şuradan return'e tıklayalım. Gel bakayım kanka lobiye. Tamamdır. Şimdi mekanımıza geldik. Crazy Lines diye bir şey var kankacığım. Gel şimdi buraya giriyoruz. Heh tamam. Sana buradaki olayı anlatacağım kanka. Olduğun yerde dur ve aşağı bak.
Bu ne ya?
Sence bu yollar, ya şimdi yollar dedim, beyaz ve siyahtan oluşan yerler sence altta bulunan zeminin üstüne mi yapılmış yoksa zeminin içine mi yapılmış?
O ne demek ya?
Yani eğer zeminin içine yapıldığını düşünüyorsan gerçek. Eğer üstüne veya ne bileyim dışarıya harici yapıldığını düşünüyorsan da o da illüzyon işte.
Zeminin içine derken?
Ya şimdi şöyle düşün. Bak şimdi o altta örnek veriyorum demir blokları var ya. O demir blokların arasına yapıldıysa yollar, bu gerçek.
Evet.
Yani senin kafanda gerçek olabilir. Eğer demir blokların üstüne yapıldıysa bunlar da illüzyon. Kurduğum cümleler de bu arada beyin yakıyor arkadaşlar, kusura bakmayın.
Ha, anladım.
Anladıysan sıkıntı yok işte. Bak bakalım.
Bence
Sence ne? Toxin'in bu arada beyni harbiden zorlanıyor şu an, hissettim ben onu. Yok oluyor çocuk yavaş yavaş. İllüzyon mu?
ya bu ne ya? Beni nerelere götürdün?
Vallahi sana bir şey diyeyim mi? Bunlar gene basitler bak, o kadar diyorum sana.
Bence bu illüzyondur.
İllüzyon mu? Gel uç bakalım kanka. Bakalım şöyle bırakayım kendimi. Şimdi illüzyon dedi, yani Toksi bunların üstüne yapıldığını düşündü. Yalnız Toksi bir şey söyleyeceğim. Sence illüzyon muymuş? Bak bakayım. Bak gayet gerçek bir blok yapısıymış. Gördün mü? Aynı hizadan. Yani bu birazcık gerçekmiş Toksi ama sana bir şey diyeyim mi? Bu gerçekten zordu. Harbi diyorum bak. Birazcık kelime oyunu yaptım ama bu gerçekten zordu. Şimdi Toksicim buradaki sistem ne biliyor musun? Bu gördüğün alan illüzyon mu?
Neymiş?
Bak tam şu bloktan durup böyle bakacaksın. Bu illüzyon mu yoksa tek bloktan geçilebilen enteresan bir bug mı? Şu an onu düşüneceksin. Yani oradan gitmek yok ona göre. Oo dur bir dakika, şurada da kılıçlar falan varmış. Kapıyı açsak ne oluyor?
Bu ne demek ya?
Hello yazıyor. Ya o ne demek değil şimdi, şu gördüğün alan illüzyon mu yoksa sadece bu blokta işte aşağı inle buradan daha ilerisine gidemeyeceğim bir enteresan oyunun eklentisi falan mı? Yani çıkıntı olarak düşünebilirsin.
Ha.
Düşün bakalım. Kafayı zorla. Birazcık da fikirlerini sesli düşün ya. Adam 4'ü 4 verdi.
Şimdi bak şimdi.
Baktım. Böyle bakıyorum.
Burası şimdi düşünürsem yani adım atmayacağım ama adım atsam ben şimdi şuradaki bloğumsu şeye düşer gibiyim.
Ha,
Yani her birinde bir boşluk varsa bence bu illüzyon değil ya.
Aha. İllüzyon değil mi? Yürü bakayım kanka, illüzyon mu değil miymiş? Şimdi geri dönebiliyor musun oradan?
Değilmiş.
Tamam, demek ki değilmiş. Gayet de normal şey gözüküyor. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Buradan harbiden bir enteresan gözüküyor. Neyse iyi.
Evet.
2'de yok pardon, şimdi 3'te 1 mi oldu? 2'de 1 mi oldu?
Öyle bir şey oldu.
Düşüneyim galiba. Oo bak hayırdır oğlum, sen mekanı falan kırıyorsun.
Şey yanlışlıkla kırdım ya.
<laughs> Neyse gel bakayım.
<chuckles>
2 boyutlu SP here diye bir şey varmış. Heh bak bunu biliyorum. Toksi gel, olduğun yerden hiç oynama kanka. Aha kafası bozuldu lan çocuğun.
Bu ne?
Lan kafam bozuldu. Heh geri geldi. Kanka şimdi direkt aynen böyle duruyorsun. Bu sence illüzyon mu yoksa bu normal, örnek veriyorum, dik dik giden şeylerin arasında yapılan bir yatay çizgiler mi? Bunu düşüneceksin. Bu arada bence bu var ya.
Yatay çizgiler mi?
Çok yorum yapmak istemem de bence bu illüzyon ya. Bakalım şöyle. Ha, enteresan. Vallahi Toksi bilemiyorum. Yani bu 3 boyutlu mu değil mi? Öyle diyeyim sana. Tabii aşağı gelip bakma hakkın da yok. Oradan minik minik bakıyorsun. Enteresan bir yapıymış <laughs> gerçekten bu arada.
Yani çizgiler falan gözüküyor ama Şimdi.
Şimdi çizgilerin gözükmesi önemli değil. Bak şey mantığını düşünebilirsin. Bunu 3 boyutlu da yapmış olabilirler.
Hı.
Tek boyutlu da yapmış olabilirler. Onu düşünebilirsin.
Ama bir şey diyeceğim. Şimdi aynı bloklardan kullanılıyor zaten.
Aha.
Aynı bloklar böyle hani aynı şerit üzerinde çizgilere sahip olamaz bence. O yüzden bunu üstüne 3 boyutlu yaptıklarını düşünüyorum.
İn bak kanka, 3 boyutlu muymuş değil miymiş? 3 bakayım. Aferin aferin. Gerçekten arada bakın gerçekten ikizim diye söylemiyorum. Çok nadiren kafası çalışıyor ama çalıştığında harbi çalışıyor. Aferin lan Toksi. Dur hatta şöyle seni yanıma çekeyim gel.
Yuppi.
Hop bastı gidiyor. Şuradan return'e basalım. Tamamdır, şimdi bu alanı bitirdik. Hatta bitirdiğimiz alanları da şöyle bir yer çekelim kanka. Diğer türlü karıştırırız. Şimdi sliding diagonals diye bir şey varmış.
Olur.
Allah ben bunu biliyorum kanka. Gel gel.
Ne bu?
Bu iğrenç bir şey bu.
Bu ne ya?
Şimdi Toksi baktığı zaman bir enteresan bir şeyler gözüküyor değil mi? Hatta şurada İngilizce infosu da var.
Evet.
Okuyorum. There should be some slight movement with the pattern below. Anladın mı?
Ne diyor ya?
Valla ben anlamadığım için ilk başta böyle 10 dakika inceledim. O yüzden çok da bir şey diyemiyorum sana. Ama bir şeyler demiş yani. Ne oldu, yapamadın galiba, çıkartamadın.
Ha.
Şimdi şey mantığı düşünebilirsin kanka. TNT'ler var ya, bu kırmızı çizgiler. TNT herhalde onlar.
Onlar TNT mi?
Herhalde TNT'dir.
E.
Yan tarafındaki böyle sarılı sarılı şeyler var bunun. Araba desek araba değil. Hokey topu desek hokey topu değil. O enteresan görüntüler 3 boyutlu mu yani fazlalık mı yoksa aynı hizadan yapılmış mı onu düşünebilirsin. Ve gerçekten enteresan gözüküyor. Bu arada arkadaşlar yanlışlıkla ördeğin üstüne bastım, kusura bakmayın.
Ördeğin üstüne bastım.
Evet öyle oldu biraz. Düşün bakayım. Ne çıkacak sence?
Bir şey diyeceğim.
De.
Bunlar bal kavanozu mu, para kavanozu mu bir şey diyeceğim.
Kanka kumbara kumbara.
Anlamadım yani. Kumbara. Yani para gibi onlar zaten.
Aynen aynen kumbara dedin. Şimdi şimdi kumbaradan neyi bağlayacak şimdi çok merak ediyorum.
Paraların arasında bak şimdi. <chuckles> Bir şey gelmiyor.
Ne geliyor? Ben bunun ne olduğunu biliyorum bu arada kanka.
Kafam karıştı.
Bunu illüzyon ya da işte 2 boyutlu 3 boyutlu diye söyleyebilirsin.
Bence bu iki boyutlu. Yani illüzyon o değil mi oluyor?
2 boyutlu mu? İllüzyon değil oluyor aynen 2 boyutlu.
İki boyut. Aynen. Tamam.
Bak kanka gerçekten de illüzyon değil. Ha, ama şöyle bir şey var. Yani tam da blokları doğru görememişiz.
Değilmiş.
Baksana burada su varmış lan.
Aa, ben bunu lapis bloğu tarzında bir şey sandım.
Ben de şey sanmıştım. Cam böceği yün.
Ha, yün mü?
Enteresanmış. Bak kanka yükseldikçe zaten öyle gözüküyor. Baksana.
Wow.
Adamlar ne kadar büyük alan yapmış ya. Şimdi Toksicim bu olay senin için birazcık zor. Şimdi direkt haritaya girdiğin gibi aynı bu görüntüyü gördün. Şimdi bu ev yatay mı dikey mi diye düşünebilirsin ve bu ev gerçek mi yoksa tek boyutlu mu diye de düşünebilirsin. Ben senin yerinde olsam ev tek boyutlu mu yoksa direkt örnek vereyim işte 3 boyutlu mu diye düşünsem daha mantıklı ve daha kolay şekilde sonuca ulaşacağımı düşünürüm. Şöyle durduğundan istediğin gibi gezebilirsin kanka. Ama sadece şu adamların yaptığı yolu çıkmazsan yeterli olur. Şöyle gez istediğin kadar. Bu tek boyutlu mu yoksa gerçekten bir ev mi?
Bu ne ya?
Onu düşüneceksin kanka.
Tek bu.
Bu arada adamlar harbiden ne enteresan bir şey yapmış ya.
İmdat ya, başım dönüyor. Ne oluyor?
Evet gerçekten insanın bir başını yok ediyor. Şöyle ben de dışarıdan Toksi izleyeyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar siz şu an sonucu görüyorsunuz zaten ama Toksi hala can çekişiyor. Toksi sence ne bu, illüzyon mu?
Bir şey diyeceğim. Bu bence illüzyondur ya.
İllüzyon mudur?
Kanka bak bakalım ev illüzyon muymuş değil miymiş? TP Toksijen baby yapalım şöyle. Bak kanka evin içindesin şu an. Yukarıda da senin o gördüğün yer vardı. Bunu adamlar duvara yapmış kanka. Bak.
Nasıl ya?
Bildim, bak bana doğru gel, duvarda şu an.
Oha!
Sen direkt girdiğin zaman ve komut bloğu da ayarlamışlar. Sen direkt yere baktığın için insan bir şapşallaşıyor işte, bir sağa sola bakıyor falan.
Nasıl ya?
Valla bak kafanı kaldır, ben yukarıdayım hatta.
A! A!
Bak gördün mü? Baya enteresan bir şey yapmışlar. Şöyle Toksi yanımıza çekelim, gene lobiye gidelim. Toksi galiba bunda yanıldım mı yanılmadım mı? Sanırım yanılmadın ya. Tam oralara kaçırdım.
Ben yanıldım.
Ha yanıldım mı? İyi tamam gel bakayım. Deep Perception öyle enteresan bir harita var. Şimdi Toksi'cim bundaki olay da şu kanka. Tam orta duruyorsun. Şu diğer çıkıntılar kanka sana bir enteresan gözükmeye başlıyor. Hatta arkadaşlar ben de sizin için şöyle durayım. Bakın gördüğünüz gibi bir tuhaf gösteriyor. Bu tuhaf göstermeli illüzyon mu değil mi bunu anlamaya çalışıyoruz. Bu birazcık enteresan Toksi. Hak veriyorum sana burada. Gerçekten enteresan.
Yani
Bir kafan yandı ama değil mi? Yalan yok yani.
kafam yanalı çok oldu.
Evet, bir enteresan görüntü var gerçekten. Bir tuhaflık eseri var.
Ya bu bence illüzyon değil ya.
Bu değil mi?
Yine şerit çekmişler bence.
Bakalım kanka. Aynen Toksi doğru diyorum bu arada. Gerçekten illüzyon değilmiş. Harbiden illüzyon değilmiş. Ben bunu illüzyon sanıyordum biliyor musun? Hatta illüzyondur diye eklemiştim.
Harbi mi?
Evet gerçekten. Bak şuradaki kumlu blok da Toksi. Az önceki ev. Şuradan gidelim.
Ay inanılmaz ya.
Şimdi Belvedere diye bir şey var. Belvedere, aha en sevdiğim bu, gel gel. Şu arkadaki bloğa geç kanka.
Bu ne?
Şu butonun olduğu yere.
Buna mı?
Aynen. Şimdi oradan şu evi inceleyeceksin kanka. Ev illüzyon mu değil mi?
O ne demek ya?
Yani şimdi bu ev tek parçadan yapılmış bir ev mi yoksa illüzyon mu? Yani illüzyon dediğimde işte merdiven olur, çatısı olur, üst kat olur, alt kat olur. Bunlar parça parça yapılmış bir ev mi yoksa tek parça bildiğin ev mi? Onu soruyorum sana şu an.
Ha.
Gerçekten enteresan ve gerçekten çok zor bir şey bu arada bu. Yani gerçekten burada tüm yeşil kafanın içindeki beyni kullanman lazım. O kadar diyeyim sana. Bak geldi bana vuruyor. Arkanı dön, arkana, illüzyon orada.
Bakıyorum ama çitler böyle sıralı gözüküyor. Normal gözüküyor.
Bak çitler normal gözüküyor olabilir. O tamamen sana kalmış. Ey Toksi, çitler normal. Başka?
Merdiven zaten merdivenden nereden anlayayım? Şu üsttekinden bahsediyorum.
Vallahi bilemem. Vallahi bilemem orasını reis.
Aşağıdakinden değil. Ya bir şey diyeceğim. Bence bu illüzyon değil.
Bu gerçek mi diyorsun? Gel kanka uçalım bakalım. Bak adamlar illüzyondan ev yapmış Toksi. Bak üst kat nerede, merdiven nerede?
Aa,
Görüyor musun? Ve adamlar harbiden o kadar güzel şeyler yapmışlar ki ben mümkün değil inanamazdım böyle şeylere. Allah'tan bugünkü yarışmacı Toksijen. Toksi şöyle gel girelim kanka. Şimdi bu alanımızı da bitirdik. Güzel. İki tane alan bitti. Şimdi birazcık seçmeli gidelim. Diğer türlü çünkü çok bitecek gibi durmuyor. Sen al oğlum kafa sıkış plan çocuğun.
kafam sıkıştı.
Ice cream sandviç varmış mesela burada. Bir de barber pole varmış. Hidden latte varmış. Hangisini istersin? Buradan bir tanesini seç girelim.
Sandviç güzel bence.
Tamam gel sandviç, acıkmış bu anlaşıldı. Böyle sandviçe girelim. Heh kanka orada kal. Şimdi şu gördüğün alan, hiç hareket etme Toksi. Bu neydi bunun adı? Terakota diyelim. Siyah trikota yalnız.
Tamam.
Terakota ile beyaz terakota iç içe mi yoksa ayrı ayrı mı onu soruyor sana.
Ha, bakayım.
Hı. Yani oradan durarak anlayacaksın onu. Birazcık zor iş ama Yani çok da imkansız değil.
Bence şöyle aşağısına da bakayım.
Böyle durduğunda hiçbir şey belli olmuyor ki vallahi, harbiden zormuş.
Bence ayrı ya. Yani ayrı derken.
Ayrı mı? İllüzyon oluyor yani, ayrı dediğin illüzyon.
Evet, evet.
Toksi gel kanka, bak arkan gel buraya. Şuna bak. Bak bu gerçeği de kanka. Şu da o illüzyon olanı.
Bu ne lan?
Bak buna.
O
Gördün mü? Ama adamlar gerçekten o kadar güzel yapmışlar ki böyle zıplayarak baktığın zaman bile çok da belli olmuyor. Sadece ben birazcık daha yakından bak zıpladığım için daha çok belli oluyor. Neyse return yapalım, gel Toksicim. Senin kafede sıkıştırmayayım ben şimdiden şöyle. Ha tamam. Geç kanka. Bu alanı da bitirdik sayalım. Şimdi buradan da bir tanesini seç kanka. The Table var. The Table yalnız. Monster Chase ve The Chair var.
bakayım yemekte bir şey var mı?
Yok, merdiven var, yaratık var, bir de masa var. Masa kemirirsin sen ama.
Ben masayı kemiririm.
Tamam gel masaya girelim bakalım neymiş bu. Şöyle geldik. Ha tamam. Şimdi bunun olayını hatırladım. Gel geç kanka oraya. Şimdi Toksi bir masa görüyorsun değil mi? Bir masa tarzı bir şey görüyorsun.
Yani görüyorum.
Şimdi oradaki bal kabağı ve köylü o masada mı yoksa masa tamamen gerçekten bir masa görünümü? Tamamen sana bunu soruyor.
Hmm.
Yani gerçek bir masa görünümü dersen gerçekten bir masa görünümünü düşünmen gerekecek. Ama illüzyon olduğunu düşünürsen de farklı farklı şeyler olacak.
Ne yapıyor ya?
Vallahi uçuyorum öyle boş boş. Seni kafanın üstünü sıkıştırdım bilerek zıplama info alma diye. Hatta şöyle yapalım.
Ha, bak.
Heh tamam.
Oha yavaş dur dur.
Aynen böyle iyi.
Bu bence illizyon ya.
Düşün bakalım. İllüzyon mu?
Bence.
İyi, doğru düşünmüşsün. Bak kanka. Masa nerede?
Aa
Masa bile yok yani, öyle düşün. Ama adamlar o kadar güzel yapmışlar ki gerçekten hiç belli olmuyor ya.
evet evet.
Neyse return yapalım. Gel kanka. Senin gene kafayı sıkıştırmayalım. Şöyle. Geç, tamamdır. Şimdi Toksicim. Lan yanlış yere girdin. Gel gel.
Diğer yere girdim.
Şimdi buradan bir tane seç kanka. Diğer yerleri kapatıyorum ve en son bir tane daha bonus illüzyonumuz var. Ona gireceğiz son olarak da.
Hangisini seçeceğim? Bunu mu?
Buradan istediğini seçebilirsin. Yani iki tanesinden biri işte. Crazy Tiles ya da Neo Inverted Square mi öyle bir şey yazıyor bilmiyorum.
İkisi de yemekli değil. O yüzden ben
Sağ mı sol mu? Onu seç o zaman. <laughs> Kafaya baksana, bir oraya gidiyor bir oraya gidiyor. Hey Allah'ım ya.
bir o yana bir bu yana.
Bir bu yana.
Ben o zaman bunu seçiyorum.
Hangisi? O mu?
Crazy Tiles'ı.
Tamam gir bakalım. Ben de geliyorum hemen. Hop.
Ya bu ne ya?
Tamam. Heh. En bulunmaması, daha doğrusu en can sıkıcı olanı buldun ya. Tebrik ederim seni.
Keşke öbürünü seçseymişim.
Burada İngilizce info var gene, vereyim mi? Your eyes live alternating black and white patterns. Yani Toksi birazcık gerçekten zor ya.
Bakıyorum şu an ama
Hak veriyorum ama bir şey söyleyeceğim. Mesela bakarak sağa sola döndüğün zaman ortalarda falan filan çok değişik görüntüler oluyor. Ve gerçekten gözüm kamaştı ve başım döndü, istemiyorum. Yapmayacağım. Ben sadece Toksi izleyeceğim.
bence bu bence şeydir.
Neydir?
Bir dakika. Ne cevap vermem lazım? Nasıl yani? İki boyutlu mu, üç boyutlu mu cevap vermem?
Yani kanka iki boyutlu mu illüzyon mu işte kareler mi değil mi falan. O tarz.
Bu bence iki boyutlu.
İllüzyon ya da gerçek yani. Gene illüzyon ve gerçek mi, Türkiye'ye hoş geldin gibi düşün. İki boyutlu mu?
İki boyutlu bence.
TP Toxen Baby yapalım şöyle. Bak kanka gördüğün gibi iki boyutluymuş. Ama bir şey söyleyeceğim. Gerçekten insanın kafası bir hoş oluyor. Neyse dur bakalım Toksi, ben yukarıya kadar bir çıkıyorum. Şu yukarıya çıkayım. Arkadaşlar biz şimdi en son ve gerçekten en hoşuma giden illüzyona, daha doğrusu zaten haritanın da bonus illüzyonuna bir gidelim. Oradan da videoya tekrardan devam edelim. Şimdi arkadaşlar son bizim İllüzyonumuza geldik. İllüzyonu gördüğünüz gibi enteresan bir şekilde yapmışlar. Bir de Toxi'nin gözünden bakalım şöyle hemencecik. Böyle hatta Spectator'a geçelim ve Toxi'ye şöyle bir girebilirsek. Heh, girdim. Toxi şu an tamamen senin gözünden izliyoruz kanka. Bak merdivenler falan birleşik gibi gözüküyor. Onu düşünebilirsin. Yeşil merdivenler var. Onlar bir hoş gözüküyor. Onları düşünebilirsin. Alttaki gölgeye bakarak belki bir şeyler bulabilirsin. Yani oradan istediğin kadar çözmeyi dene kanka. Öyle diyeyim sana ben. Toxi valla bu kadar düşündüğünce değmeyecek inan. Bence bir tahminini yap gitsin.
Bak şimdi.
Direkt kolayca bulabilirsin.
Bir analiz yapıyorum.
Yap bakalım. Ben şu an tamamen senin gözünden görüyorum bu arada.
Benim gördüğüm
Şu an tamamen Toxi'ndeyiz aynen.
Ha, öyle mi? Bak şimdi. Şurası normal gözüküyor benim için. Şu üçünü. Şurasıyla şurası böyle bir bağlantısı kopmuş gibi geliyor. Tamam mı?
Hı. Normal, herkesin gördüğü o zaten.
Bağlantısını Yani öyle gözüktüğü için ben bunun bu yeşil merdivenle tam olarak birleşik olmadığını düşünüyorum.
Buraya kadar normalsin.
Yani o yüzden ben buna illüzyon diyorum.
İllüzyon mu diyorsun? Çıkayım kanka senin içinden. Sen de gel kanka, şöyle yaratıcılık moduna geçelim. Bak kanka doğru düşünmüşsün ve buralar gerçekten birleşik değil kanka. Bak.
Ya.
Gördüm ama adamlar harbiden o kadar büyük ve hoş yapmışlar ki. Bak Toxi buradan baktığın zaman bile anca böyle zar zor anlıyorsun şuraların kopuk olduğunu. O da yakınından dolayı.
Evet.
Neyse arkadaşlar, eğer böyle siz de illüzyon testlerine girmek isterseniz açıklama kısmında bulunan Discord adresimize gelip bana ulaşmayı unutmayın. Sizlerle beraber de mutlaka bu illüzyon testlerini yaparım. Eğer daha fazla bu şekilde farklı enteresan haritaları da kanalda görmek isterseniz videoyu şöyle sağlamdan 42.000 like, yok oğlum 42.000 like çok oldu lan. Ben 42.000 like istedim. Atakan kesersin burayı. Bu videoda şöyle sizden sağlamından bir like bekliyorum. Artı olarak da o güzel ve şahane fikirlerinizi de yorumlarda bize bildirirsiniz. O güzel ve şahane fikirlerinizi yorumlarda bize bildirin ki o güzel ve şahane fikirlerinize aynı şekilde karşılık verip istediğiniz şekilde kanalımıza güzel güzel videolar yükleyelim. Bugünlük de artık bizden bu kadar olsun, o zaman başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.